Edirne İl Genel Meclisi Temmuz ayı olağan toplantıları üçüncü oturumu bugün gerçekleştirildi. Çiğdem Gegeoğlu Başkanlığında yapılan toplantıda beş komisyon raporu görüşülerek karara bağlandı. Bir firma tarafından Havsa-Abalar ve Uzunköprü-Aslıhan Köyleri tren istasyonlarında yapılan çimento nakliyesinin çevreye ve ekili alanlara etkileri hakkında hazırlanan rapor, Çevre ve Sağlık Komisyonu tarafından meclise sunuldu. Komisyon Başkanı Serdar Çığla bölgedeki çalışmaların çevreye ve tarım alanlarına zarar verdiğini ifade etti.
Komisyon olarak yapmış olduğumuz incelemelerde bugüne kadar açıkta yapılan sevkiyattan dolayı çevre ve tarım arazilerinde ürünler çimento tozundan olumsuz etkilenmiştir. Bu konuda vatandaşlardan şikayet gelmektedir. yirmi üç on iki bin yirmi üç tarih ve üç bin otuz beş nolu dosya ile İdare Mahkemesi ve yirmi altı üç iki bin yirmi dört tarih ve dört yüz on altı nolu dosya ile Sulh Hukuk Mahkemesi'ne dava dosyaları mevcuttur. Köyün içinde büyük tonajlı kamyonların geçmesini engellemek için köyün doğusundan, dere kenarından alternatif yol yapılmıştır. Yol stabilize olduğundan evlere yakın olduğu için toz olmakta, çevreye zarar vermekte, dereye geçitleri engellemektedir. Her ne kadar köy içinde kamyon geçmemesi sağlansa da ara ara tonajlı kamyonlar köy içindeki geçmekte ve sorun yaşanmaktadır. Abalar Köyü tren istasyonu arasında dört kilometre, Abalar Köyü tren istasyonu arasında dört kilometre il, il özel dairesi ait asfalt yol tonajlı kamyonlardan dolayı bozulmakta. Yolun dar olması, büyük araçların geçmesinden dolayı ulaşım ve can mal güvenliği olumsuz etkilenmektedir. Dere Azmak üzerinde köprü çok eski ve dar. Ayrıca, ayrıca virajlı olduğu için ulaşımı zorlaştırmakta ve güvenliği, güvenli olmadığı görüşündeyiz. İlgili firma Abalar Azatlı yolunun sıfır noktasında kullanıma açmış, düzenleme yapmıştır. Ayrıca dere yatağına kadar dolgu yaparak dere yatağını daraltmış, önlem alınması görüşündeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolu tahsis edilen alanda yolun sıfır noktasına binalar ve inşaat yapılmıştır. Dere kenarı ve tahsis edilen yerin yanındaki arazilerin sahipleri tarlalara giriş çıkışları da sorun yaşadığı görülmüştür. Bu bölgede mera alanı ve boşluklar bırakılmamış, kullanım alanı ve projenin ne, ne şekilde olduğu bilinmemektedir. Vatandaşların mağduriyetinin giderilmesi görüşündeyiz. Vahşi olarak boşaltma ve yükleme yapılmakta. Çevreye ve bitkilere bir kilometre alan içerisinde zarar vermiştir. İstasyon alanında herhangi bir düzenleme ve yapılaşma yoktur. Abalar Aslan Köyleri tren istasyonları bölgesi İl Özel İdaresi sorumluluğu alanındadır. İlgili kurumların bölgede yapılan çalışmaları incelemesi ve denetim sağlayarak mağduriyetin giderilmesi vatandaşlar ve çevre için faydalı olacağı görüşündeyiz.
Komisyon raporu hakkında söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Mustafa Üstün de nakliye sırasında bölgeye yayılan çimentoların yağmurla birleşince katılaştığını ve çevreye ciddi anlamda zarar verdiğini belirtti.
Yaklaşık olarak iki ay önce e, muhtar ve vatandaşlar bu konuyla ilgili bizlere bilgi verdiler. Biz de e, olay mahalline gittik. E, evet, orada vakumla vagonlara çimento sevkiyatı yapılıyor. Bu sevkiyat sırasında vakumla çekildiği için ister istemez bir toz olarak e, doğaya yayılıyor. Yayılan tozlar da oradaki e, tarım alanlarındaki bitkilerin üzerine üzerinde bir yoğunluk olarak çıkmaya başlıyor. Arkadaşlar çimento biliyorsunuz yağmuru aldıktan sonra katılaşıyor yani. Katılaştıktan sonra e, oradaki tarım alanlarına ciddi oranda zarar vermekte. Biz de bu konuyla ilgili e, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bilgilendirdik. Ne, neler yapılması gerektiğiyle ilgili. Arkadaşlar çevreyi, doğayı korumamız lazım. E, bakın yaz geçti. Şu anda ciddi oranda e, sıkıntılarımız var. Kurak bir döneme giriyoruz. Coğrafyayla sürekli oynuyoruz. Sistemik olarak coğrafyayı kendi elimizle katlediyoruz. Sonuçta arkadaşlar tamam yani sanayi de lazım, hepsi lazım ama yapılan işler yapılırken çevreyi kesinlikle ve kesinlikle çok iyi korumamız lazım.